Merhabalar, ben Klasik Hoca nokta com'dan Cemal Hoca. Birinci bölümde seninle iki bin yirmi ikide sorulmuş soruları çözmüştük birlikte. Bu bölümde iki bin yirmi bir K P S S lisansta çıkmış soruları seninle birlikte hızlıca çözeceğiz. Hemen ilk soruyla başlayacağım. Biliyorsun her bölümde öncelikle neyi çözüyoruz? Yazım sorularını, noktalama sorularını ve dil bilgisi sorularını çözeceğiz. Yine karşımızda yaklaşık yedi tane soru olacak. Lütfen ben soruları nasıl çözüyorum, sorulara nasıl yaklaşıyorum buna dikkat et. Soru tipleri senden ne istiyor? Bunları kavramaya çalış. İlk sorumuz basit bir soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır diye sormuş. Şöyle istersen soruyu ortaya alıp biraz daha yaklaştıralım. Öyle çözelim seninle. Hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır diye sormuş ama soru aslında virgülün kullanılmadığı yerlerle ilgili. O yüzden bu soruyu çözerken sana virgülün kullanılmadığı yerleri de öğreteceğim. Onun dışında bir de bu soru virgülle noktalı virgül ilişkisine de güzel örnek cümleler veriyor. Dolayısıyla kısaca da virgül ve noktalı virgül ilişkisini de göstereceğim sana. Noktalı virgülü bazen karıştırabiliyorsun. Burada güzel örnekler var. Lütfen iyi dinle. Şimdi hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır diye sormuş. Gel hızlıca çözelim. Yunus Emre demiş, virgülümüzü atmış. Buradaki Yunus Emre bizim cümlemizin nesi? Öznesi. Özneyi ne ile ayırdı? Virgülle ayırdı. Devam etti. Divanında demiş. Özel isme gelen çekim eki kesme işaretiyle ayırmış. Burada hiçbir sıkıntı yok hocam. Devam ediyoruz. O demiş. O şurada öznemiz yine bizim noktalı virgül kullanmış. Sonra romanlarından huzuru kesme işaretini yine koymuş. Kaldırımlar derken kesme işareti yine koymuş. Huzur ve kaldırımları ayırırken de bak şurada ne kullanmış? Virgül kullanmış. Burada da hiçbir sıkıntı yok. Merak etme, B şıkkına tekrar döneceğim. Devam ediyorum. Hem bu işten bir pay istiyor hem de kendine verilince almıyordu. Şimdi burada şuna dikkat et. Şurada hem var, şurada da hem var. Hem hem bizim tekrarlı bağlacımız. Tekrarlı bağlaçlar arasına Türkçe'de ne yapamazsın? Virgül koyamazsın. Buradaki tekrarlı bağlacı göremezsen buradaki virgül sana çok mantıklı gelir. Niye? Hemen şurada bak yüklem, yani ilk cümlemiz bitti. Virgül attık. İkinci cümlemize geçtik. İki cümle arasında virgül varmış gibi görünse de bu cümlede bağlaç var. Tekrarlı bağlaç var. Hem hem tekrarlı bağlacı olduğu için bağlaçların arasına virgül koyamayacağımız için cevabımız C şıkkı olacak. Devam ediyorum. Bağlaçların arasına virgül koymamak dışında başka nelerin arasına virgül koyamayız anlatacağım sana.
Tarihin her döneminde yeni nesil demiş. Bu yine bizim öznemiz. Yine noktalı virgülünü kullanmış. Sonra farklı sabırsız sözcüklerin arasında virgül kullanmış, hiçbir sıkıntı yok. Yine devam etmiş. Bu sonuç demiş, yine bizim öznemiz. Şöyle bunların özne olduğunu lütfen unutma. Bilerek bunların özne olduğunu vurguluyorum. Birazdan anlatacağım sana. Bu sonuç demiş, virgülünü koymuş. bir bölü üçünün derken kesme işaretini koymuş. Cümlenin sonuna zaten noktasını koymuş. Burada da hiçbir sıkıntı yok hocam. Peki bu öznelere ben niye taktım? Bu özneler bizim için niye önemli? Çünkü özneden sonra noktalı virgül mü gelecek, virgül mü yoksa virgül mü gelecek, bunu bilmeden bunların hangisinin yanlış olduğunu ne yapamazsın, bilemezsin. O zaman A şıkkına dönüyoruz seninle tekrar. Bak A şıkkına bakmanı istiyorum. Yunus Emre'den sonra virgül koydum. Öznemi virgülle ayırdım. Sonra devamına baktım. Devamında hiç başka virgül görüyor musun? Görmüyorsun. O zaman özneni virgülle ayıracaksın. Peki B şıkkına gelmeni istiyorum. Şöyle B'yi tekrar temizleyelim. O bizim öznemizdi. Noktalı virgül koydum. O'ya, O'dan sonra noktalı virgül koymamın sebebi şu. Huzur var bak burada, şurada bir virgül var. Özneden sonra virgülüm varsa, başka bir virgülüm varsa öznemi hemen neye çeviriyorum? Noktalı virgüle çeviriyorum. Tamam mı? Bak bir de şurada yeni nesil neydi? Özneydi. Özneden sonra baktığım virgüller var. O zaman diyorum ki tamam, özneden sonra virgüller varsa kelimeler arasında benim özneyi noktalı virgülle ayırmam doğru. Eğer özneden sonra başka virgül yoksa ben özneyi neyle ayıracağım? Virgülle ayıracağım. Bu kadar basit. Tekrar ediyorum. Özneden sonra virgülün varsa noktalı virgül kullan özneyi ayırırken. Özneden sonra cümlede kelimeleri ayıran başka virgüller yoksa o zaman ne yapacağız? O zaman öznemizi virgülle ayıracağız. İşte bu kadar basit. Tamam mı? Ayrıca şurada o romanlar derken yine bak anlam karışıklığını gidermek için de burada bir işaret kullanmam gerekiyor. Bunu da lütfen unutma. Peki hocam virgül başka nerelerde kullanılmaz? Bağlaçların arasına bağlaçlardan önce bağlaçlardan sonra asla virgül kullanmayacaksın. Lütfen virgülün kullanımını Ö S Y M çok seviyor. iki bin yirmi dörtte de ne yapabilir? Karşımıza mutlaka bu soru çıkabilir. Bağlaçlardan önce sonra aralarında virgül kullanmak yasak. Peki başka nerede yasak? Eğer cümlenizde bir tane zarf fiil varsa. Mesela şöyle bir cümle olsun. Ee, sabah erkenden uyanıp, yok sabah erkenden uyanıp olsun, tamam, sabah erkenden uyanıp desin. Sonra virgül atsın, bakkala ekmek almaya gitti diye devam etsin. Şimdi buradaki virgül sana çok mantıklı gelebilir. Virgülün doğru olup olmadığını biz kontrol ederken bize mantıklı gelip gelmemesine bakmıyoruz. Sadece kurallara bakıyoruz. Sabah erkenden uyanıp, bak yarım ses verdim orada, duraksadım. Bir es verdim. Es veriyor olsam dahi burada virgül kullanman nedir? Yasaktır. Bizim böyle yasaklarımız var Türkçe'de. Mantıklı olsa da bu mantıksız olsa da bu yasaklara uymak zorundasın. Eğer bir tane zarf fiil varsa virgül koyamıyorsun. Ama şöyle olursa cümlen, sabah erkenden uyanıp yüzünü yıkayıp diye arka arkaya birden fazla zarf fiil olursa cümlenin içerisinde, o zaman zarf fiilleri virgülle ayırabilirsin ama tek zarf fiille virgül koymuyoruz. Aynen zarf fiile benzeyen bir başka ekimiz daha var. S S A eki, şart kipi. Mesela sabah erkenden uyansa diye bitirdin cümleni. Sonra virgül attım, buraya upuzun bir şeyler yazdın. Virgül yine sana mantıklı gelebilir. Yine orada bir es durak veriyormuş gibi görünebilir. Fakat yine yasak. S S A kipinden sonra virgül kullanmıyoruz. Ama ne zaman? Sadece bir tane ise. Eğer iki tane ise eş görevli kelimeye girer, virgül koyabilirsin. Uyansa, kalksa, yüzünü yıkasa derken virgül koyabilirsin. Ama bir tane ise ne yapmıyorsun? Virgül kullanmıyorsun, lütfen unutma. Başka nerelerde virgül kullanamayız? İsim tamlamalarını ve sıfat tamlamalarını virgülle ayıramayız. Dikkat et. Uzunca bir sıfat tamlaması verip, uzunca bir isim tamlaması verip araya virgül atabilir. Bunu fark etmek zorundasın. Yapısal olarak cümleye dikkat etmek zorundasın. Lütfen dikkat et diyorum. Uzunca bir konu tekrarı yapmış olduk. Bu soruda hemen nereye geçiyoruz seninle? Başka bir soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yazım yanlışı vardır? Yine burada da seni uyarmak zorundayım. Şimdi büyük harflerin kullanımını sen ilkokulda nasıl öğreniyorsun? Ya da işte lisede nasıl öğreniyorsun? Özel isimse büyük harfle yazılır diye öğreniyorsun. Ama nelerin özel isim olduğunun da bir kuralı var Türkçe'de. Ya basit basit mantıkla, okulda öğrendiğimiz mantıkla bu özel isimdir, bu değildir deyip büyük harflerin kullanımının içinden çıkamıyoruz. Dolayısıyla özellikle sınavdan önce mutlaka büyük harflerin kullanımı diye yaz Google'a, internet sitesine. T D K karşına çıkacak. Büyük harflerin kullanımı T D K yaz. Büyük harflerin nerelerde kullanıldığının maddeleri var. O maddeleri mutlaka öğren. Orada olmayan herhangi bir maddede Örnekte büyük harf kullanılmışsa biz onu yanlış kabul ediyoruz. Dolayısıyla özel isim mi değil mi diye bakmaktan ziyade bu maddelerin içinde var mı yok mu diye bakmayı ne yapmak zorundasın? Öğrenmek zorundasın. Şimdi ne demek istediğimi sana birazdan göstereceğim. Gel hemen hızlıca soruyu çözelim. Mahmut Hoca demiş. Hoca bir lakap. Dolayısıyla büyük harfle yazılır. Aynı zamanda bu cümlede karakterin ismi özel isim. Bunda sıkıntı yok. Hababam sınıfının özel isim olduğunu sen anlayabiliyorsun bu roman isminin. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Burada sıkıntı çekeceğini sanmayacağım. Sanmıyorum. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü demiş. Büyük harflerle yazmış. Güzel. Sonra da Boğaz demiş. Onu da büyük harfle yazmış. Mesela bu kuralı bilmeden Boğaz kelimesinin burada yanlış yazıldığını düşünüp B şıkkını işaretleyebilirsin. Gayet normal bu. Zaten o yüzden bunu B şıkkına koymuş. Yani öğrenci A'dakilerden emin olsun, sonra B'yi görünce atlasın, işaretlesin, yanlış yapsın istiyor Ö S Y M. Ama lütfen şu kelimeleri unutma. Bir tanesi Boğaz. Boğaz dışında Hisar olabilir. Hisar dışında Körfez olabilir. Böyle Boğaz'a benzer şeyler bulmaya çalışıyorum. Boğaz gibi, Hisar gibi, Körfez gibi coğrafi şekiller bizim ülkemizde, gerçi Hisar coğrafi şekil değil ama bunların örnekleri bizim ülkemizde çok az olduğu için biz bunları cümle içerisinde kısaltmalı söylerken de büyük harfle yazıyoruz. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü Boğaz üzerinde bir gerdanlık gibi durmaktadır derken biz bunun zaten İstanbul Boğazı'nı anladığımız için Boğaz kelimesini sanki İstanbul Boğazı yazarmış gibi, i'yi ve b'yi büyük yazarmış gibi tek başına kısaltmalı söylerken de büyük yazıyoruz. Bunları hangi kelimelerde yapıyormuş Ö S Y M en çok? Boğaz'da yapıyormuş, Hisar'da yapıyormuş, Körfez'de yapıyormuş. Unutma, bu kelimeleri tek başına cümle içerisinde büyük harfle yazal, yazabiliriz. Bunun dışında vali gibi, bakan gibi, başkan gibi bu şekilde rütbeleri, yani daha çok böyle devlet, devlet erkanıyla ilgili, devleti yönetenle ilgili bu tip yönetici rütbelerini de cümle içerisinde tek başına kullanırken büyük harfle yazabiliriz. Lütfen unutma. O zaman vali, bakan, başkan tutuyorsun aklında. Boğaz, Hisar, Körfez ne yapıyorsun? Tutuyorsun aklında. Bunları tek başına ne yapabiliyormuşuz? Büyük yazabiliyormuşuz. Peki devam edelim. Doğu ve Batı medeniyetler arasında dünya görüşü bakımından bir fark vardır demiş. Şimdi Doğu zaten cümle başı. Boş ver onu. Batı kelimesi neden büyük? Kuralını bilmezsen sana yanlışmış gibi gelebilir. Batı kelimesi yön anlamına geldiği zaman normalde küçük yazılır. Yön isimleri özel isim değildir. Küçük yazılır. Ama batı kelimesi medeniyet anlamında, felsefe anlamında bir anlam kazanırsa, ki bu cümlede batı medeniyetleri diyor, o zaman doğu ve batı sözcüklerini biz cümle içerisinde ne yapıyoruz? Büyük harfle yazıyoruz. Maşallah öyle bir soru yazmışlar ki Konu tekrarı yapmak için bir sürü örnek veriyor bana. Bak neler öğrettim sana. Şimdi Batı'yı öğrendik, Doğu'yu öğrendik, Boğaz'ı öğrendik, Hisar'ı öğrendik. Birazdan köprüyü anlatacağım sana. Köprüde ne olabileceğini onu öğrendik. Güzel bir soruymuş. Devam ediyorum. Ramazan Bayramı mistik bir tema olarak diye başlayan bir cümlemiz var. Ramazan Bayramı. Şimdi bayram da olsa, kandil de olsa ya da gün de olsa, yani özel günler. Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı, Cumhuriyet Bayramı, Miraç Kandili, Sevgililer Günü, Anneler Günü, Babalar Günü. Bu sözcükleri özel isme dahil ediyoruz. Bayramı, kandili, günü derken büyük harfle yazıyoruz. Unutma. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? Doğru cevabımız Denizli şıkkı olacak burada. Bayram, kandil, gün. Lütfen bunları unutma. Geldim Edirne şıkkına. Kaplumbağa Terbiyecisi tablosu Türk resminde önemli bir yere sahiptir. Kaplumbağa Terbiyecisi tablonun ismi hocam. Bunu bu yüzden büyük yazıyoruz. Peki tabloyu niye büyük yazmıyoruz? Yani sana şunu sormak istiyorum. Fatih Sultan Mehmet Köprü'nün ismi, o yüzden büyük yazıyoruz. Ama burada bak köprüsü sözcüğünü de büyük yazmaya devam ediyoruz. Ama kaplumbağa terbiyecisi tablosu derken tablonun T'sini bu sefer küçük yazıyoruz. Özel isme dahil etmiyoruz. Bunu nasıl ayırt edebiliriz? Bunun temel bir mantığı var mı? Hayır, bunun kolay ve temel bir mantığı yok. Lütfen sakın bana hocam taşınanları büyük yazıyoruz, taşınamayanları özür dilerim, taşınamayanları büyük yazıyoruz, taşınanları küçük yazıyoruz diye Instagram'da gördüğün taktiklerle gelme. Öyle kolay bir yolumuz yok. Mesela ben sana şöyle bir hemen kelime yazarım. Ne yazalım mesela, ne olsun? Kadıköy. Kadıköy kısmını yazamayayım. Şöyle ilçesi olsun. Şimdi Kadıköy ilçesi yazarken ilçeyi büyük mü yazacağız, küçük mü yazacağız? E ilçe taşınmıyor. Senin mantığınla büyük yazmamız lazım ama hayır, ilçeyi küçük yazarız. Köyü küçük yazarız. Kasabayı küçük yazarız. Köy taşınmıyor mu? Kasaba taşınmıyor mu? İlçe taşınmıyor mu? Hatta sana çok daha absürt bir örnek vereyim. Afrika kıtası derken kıta sözcüğünü küçük yazarız. Koskoca kıta taşınabilir mi? Cebine koyup taşıyabilir misin? Kıta sözcüğünün küçük yazılmasının, büyük yazılmasının, köprü sözcüğünün, tablo sözcüğünün, kedi sözcüğünün, anahtar sözcüğünün büyük yazılıp küçük yazılmasıyla taşınıp taşınmaması arasında en ufak bir ilgi yok. Lütfen böyle bir bilgi varsa sil zihninden. Peki nasıl karar vereceğiz? Nasıl karar vereceğimizi ben sana başta söyledim. Büyük harflerin kullanımı T D K yazıyorsun. Oradaki maddelerde bize diyor ki kardeşim diyor yapı ismi varsa büyük yaz. Köprüyü gördün, Düşünce sistemimiz şöyle. Köprü bir yapı mıdır? Tamam, o zaman büyük yazacağız. Orada bize diyor ki mesela coğrafi yer bildiriyorsa coğrafi şekilse büyük yaz diyor. Ağrı Dağı'nı gördük, dağı gördük. Dağ coğrafi şekil büyük yazılacak. Konya Ovası, ovayı gördük. Ova coğrafi şekil, o yüzden tamam hocam ben bunu büyük yazacağım. Köprü yapı ismi, ben bunu büyük yazacağım. Orada maddelerde diyor ki tarihi dönem, çağ kelimeleri büyük yazılır. O zaman orta çağ gördüğüm zaman ha çağ bu maddeden hareketle büyük yazılacak deyip orada sadece dokuz tane maddemiz var. Lütfen nelerin büyük yazılacağının kurallarını öğren. Oradaki dokuz madde dışındaki her şeyi küçük yazıyoruz biz Türkçe'de. Lütfen unutma diyorum. Hemen yeni soruya geçiyorum seninle birlikte. Yine banko sorularımızdan bir tanesi ses olayı sorusu. iki bin yirmi ikide çözmüştük, iki bin yirmi birde çözdük. Önümüzdeki yıllarda da çözeceğiz. Lütfen eksiğin varsa tamamla. iki bin yirmi ikide çözerken ben sana ne demiştim? Bu soruyu çözebilmek için ünsüz benzeşmesi deyince hangi harfler aklına gelecek? Ünsüz düşmesi deyince ne aklına gelecek? Ünsüz yumuşaması deyince hangi harfler aklına gelecek? Direkt otomatik zihnine gelmeli. Yoksa çok fazla zaman alır bu soru. Yani ünsüz benzeşmesi deyince hemen bana cevap vereceksin. Cemal hocam fıstıkçı şahap harfleri aklıma gelecek. Ünsüz yumuşaması deyince hocam ketçap aklıma gelecek. Ünlü daralması deyince hocam önce yor aklıma gelecek. Sonra Sonra Cemal hocam geçen videoda bana öğrettiğin ni kökü, di kökü, yi kökü aklıma gelecek değil mi? Yiyecek, diye, niye sözcükleri aklıma gelecek. Ünsüz düşmesi dediği zaman bir önceki videoda sözlük cennet ilk, ilk olarak neye bakacağız? Hemen cik ekine bakacağız. E hadi o zaman ne yapalım? Hızlıca sana bu hatırlatmaları yaptıktan sonra gel birlikte hemen hızlıca bakalım. Şurada mesela ben bir tane cık gördüm. Ufacık. E hangi şıkkı eleyeceğim? K sesi düşmüş, ünsüz düşmesi gitti hocam. Şurada ayakta sözcüğünü gördüm. K fıstıkçı şap, T fıstıkçı şap. İki tane fıstıkçı şap. Arka arkayaysa orada ünsüz benzeşmesi. Diğer ismiyle ne vardır? Ünsüz sertleşmesi vardır. Şurada bir yerde yumuşak G gördüm. Kovuk. Ketçabın K'si ne olmuş? Yumuşamış. Ünsüz yumuşaması gitti. Şurada yoru gördüm. Damlıyordu. Nasıl tespit ediyorduk seninle daralmayı? Mak haline getiriyorduk. Damlamak, damlamak. Orijinali damlamak olduğu için burada damlamak yazdığı için ünlü daralması var diyorduk seninle. E bu da gitti. Hangi şık kaldı? Bursa şıkkı kaldı. Hemen geçiyorum başka bir soruya.
Bu parçada roman sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir çekim eki almıştır demiş ve kelimelerimizin son ekleri, son harfleri neymiş? Hemen hızlıca bakalım seninle. İnsanlığı, hızı, hedefi, tespiti ve yöntemi diye bitmiş. Şimdi benim öğrencim bunu görür görmez şunu demek zorunda. Bu soru belirtme hal ekiyle iyelik ekini ayırt etme sorusu. Nereden anladı benim öğrencim bunu? Çünkü baktı benim öğrencim kelimelere, dedi ki bunların hepsinin son eki i eki. İ eki varsa kelimelerin sonunda bu bir iyelik eki ile belirtme hal eki ayırt etme sorusudur. Ve benim öğrencim bunu tespit ettikten sonra artık bu soruyu çözebilir. Peki nasıl çözecek? Mesela benim öğrencim şöyle çözerse ben hiç yaşınıza bakmam, yaşınızın büyüklüğüne bakmam, kafanıza bir tane vururum. Onun kelimesi getirilerek mi iyelik eki tespit edilir? Hayır. Bunları ben size defalarca anlattım. Lütfen bu iyelik ekini hal ekini birbirinden ayırt edemiyorsan, ekleri kökleri birbirinden ayırt edemiyorsan, yapım ekini çekim ekini birbirinden ayırt edemiyorsan mutlaka kanala gir, T Y T Türkçe konu anlatımı oynatma listesini bul. Orada ders birde eki, kökü, çekim eklerini, yapım eklerini nasıl ayırt ettiğimizi detaylarıyla anlatıyorum. Sınavdan önce eksiğin varsa mutlaka oradaki konu anlatım ve hemen arkasından dersle ilgili soru çözüm videosunu izle. Şimdi onun da koymayacaksak Cemal Hocam biz bunu nasıl çözeceğiz? İns-, onun insanlığı, onun hızı, onun hedefi, onun tespiti, onun yöntemi dedik. Hepsine onun koyduk, olmadı. O e, olmaz çünkü onun koymayacağız. Ne yapacağız biz? Aslında bu soru ne sorusu? Benim canım öğrencim. Aslında bu soru şu. İsim tamlaması. Biz burada it arayacağız. İsim tamlaması kurabilmiş mi bu kelimeler, kuramamış mı? Biz sadece bu sorunun tek bir çözüm yöntemi var. O da isim tamlaması kurup kurmadığını kontrol etmek. Çünkü biz biliyoruz ki isim tamlamalarının ikinci kelimesinde, yani tamlananında her zaman bu i, iyelik eki var. Peki isim tamlamasını nasıl buluyorduk biz seninle? Belirtili isim tamlamasını bulmak çok kolaydı. İneki vardı değil mi? Bak şuradaki inekini hemen gördün mü? Stratejilerin tespiti diyor. Yani isim tamlaması kurdu mu hocam? Kurdu. Belirtili de olsa belirsiz de olsa fark etmez. Burası isim tamlaması kurdu. İsim tamlaması kuran eşittir neymiş? İyelik eki almıştır demekmiş. Peki belirtisiz isim tamlaması nasıl bulunur? iki bin yirmi iki videosunda birinci bölümde öğretmiştim sana. Ne sorusunu kullanacağız.
Ne yöntemi? Araştırma yöntemi. Ne hedefi? Koruma hedefi. Ne hızı? Yok oluş hızı. Hepsi ne sorusuna cevap verdi. Ne insanlığı? Cevap var mı? Cevap yok. O zaman Adana'yı işaretleyeceksin. Belirtili ve belirtisiz isim tamlaması kuran bu kısımlar iyelik eki, tamlama kuramayan şuradaki ı eki ise belirtme hal eki diyeceksin. Hızlı bir şekilde sınavda bir sürü öğrenci bu soruda ter dökerken, ya ben bunu nasıl çözeceğim diye düşünürken, morali bozulurken, bir sonraki soruya bozuk moralle geçerken sen ne yapacaksın? Hemen on saniyede bu soruyu çözüp hemen yeni soruya geçeceksin. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin öznesi sıfat tamlamasından oluşmaktadır diyor. Bak şimdi ben bu soruya benim nasıl baktığıma bak ve sen de böyle bakmaya alış lütfen. Ne diyor? Öznesi diyor. Şimdi öznesi der demez mesela ben şuranın tümünün özne olduğunu görüyorum. Şurasının tümü özne. Niye? Şurada çünkü virgül kullanılmış. Hemen şuranın tümünün özne olduğunu görüyorum. Niye? Çünkü şurada virgül kullanılmış. Başka ne görüyorum? Kuş bakışı baktığım zaman bu soruya. Şurada aldım diye bir fiil var. Aldım yani ben aldım. Yani bunun zaten öznesi ben. Gizli özne var. Dolayısıyla bunun cevap olması imkansız diye. Daha soruya kuş bakışı bakarken ben bunları çözmüş oluyorum. Bak başka neler fark ediyorum. Burası değildirle bitiyor, burası vardıyla bitiyor, burası yoktuyla bitiyor. Yok isim, var isim, değil isim. Burası demekle bitiyor. Bu da isim. Demek fiil değildir. Demek isim fiildir. İsim fiil eşittir nedir? İsimdir. Dört tane isim cümlesi var burada. Ben hemen kuş bakışı bakarken bunları ne yapıyorum? Görüyorum. Peki ben hızlıca şurayı gördüm. Bunun sonu neyle bitti? Kurmakla bitti. Yani fiilimsiyle bitti. Fiilimsi grubu var burada ve bu, bu fiilimsimiz isim fiil. Dolayısıyla sıfat değil. Adana'dan kurtuldum. Bu çalışmakla bitti. Dolayısıyla burada isim fiil var. Bundan da kurtuldum. Üç şıktan kurtuldu. Geldik Denizli'ye. Vardı yüklem. Ne vardı peki? Hemen bakıyorum cümleye. Ne vardı? Çocukluğundan kalma anılarında hayal meyal hatırladığı bir bahçe vardı. Peki sıfat mı bu? Hemen nasıl sorusunu soralım seninle. Nasıl bahçe? Hayal meyal hatırladığı bir bahçe. Tamam, aldım, Denizli'yi işaretledim. Beş tane cümlenin ögesini tek tek çözdüm mü? Çözmedim. Beş tane cümlenin ögesini tek tek çözersen, çözersen sınavda ne olacak biliyor musun? Daha ilk cümleyi özne ve yükleme doğru düzgün ayıramayacaksın. Çünkü Ö S Y M tam dört cümleyi isim cümlesi vermiş. Sen fiil cümlelerinde hemen soruları sorup ögeleri hızlıca bulabilirsin. Ama isim cümleleri genellikle özne yüklemden oluştuğu için Sen soru sorarken diğer ögelerin sorusunda sorduğun için kafan karışır. İsim cümlesinde öge bulurken zorlanırsın. Cümlenin ögeleri konu anlatımında anlatmıştım. İsim cümlesi görüyorsanız hemen aklınıza direkt ne gelecek? Öncelikle özne yüklem gelecek diye eksiğin varsa öge konu anlatımına gidebilirsin. Ben hemen on birinci soruya geçeceğim. En sevdiğim soru fiilimsi sorusu. K P S S'de fiilimsi sorusu aynen ses olayları sorusu gibi çok banko, garanti, cepte sorulardan bir tanesidir. Eksiğin varsa mutlaka tamamla. Çok hızlı bir şekilde hemen bu soruyu çözüp videonun sonuna geleceğiz. Hangileri diyor bu parçada numaralanmış fiilimsiler tür bakımından ikişerli grupla diyor. Yani fiilimsilerin türlerini söyleyiver bana sen. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Şimdi normalde fiilimsilerin altını çizmemiş olsaydı önce fiilimsileri tespit edecektik seninle, değil mi? Ama fiilimsilerin altını zaten çizmiş. Dolayısıyla sadece eklerine bakarak çözebiliriz. Başka hiçbir şeye bakmamıza gerek yok çünkü fiilimsileri kendi çizmiş. Gelen de en eki var. Anası mezar dikecekmişin eni hocam. Dolayısıyla bu sıfat. Geçişte ne var? Geçişte iş eki var. Mayışmakın işi var. Dolayısıyla burada isim fiil var. Arayarak da arak erek eki var. Dolayısıyla bu ne olacak? Burası zarf olacak. Dayandırdığı derken şurada dık eki var. Yine anası mezar dikecekmişin diki var. Dolayısıyla sıfat olacak. İki tane sıfat şöyle birbirini götürdü. Şurada görülme derken M var. Yine mayışmakın M'si olduğu için bu ikisi de birbirini götürdü. Ne kaldı? Ceyhan kaldı. İşaretledik. Netimizi cebimize aldık. Bu soruların hepsini sınavda bu şekilde strese girmeden kendimizden emin olarak çözdük. Artık sıradaki sorulara geçeceğiz. Ne yapacağız? Paragraf sorularına geçeceğiz sınavda. Zaten moralimiz yüksek. İlk sorular kolaydı. on birinci soruya kadar da bu soruları hızlıca seninle çözebildik. Artık paragraf sorularında enerjimiz var, motivasyonumuz var. Dolayısıyla netlerimizi orada daha da yükselteceğiz. Daha az yanlış yapacağız. Çünkü stresli girmiyoruz paragraf sorularına. Şu on bölümlük dil bilgisi, yazım ve noktalama kısmı bitsin. Hemen bu on bölümden sonra şu on birinci sorudan sonra gelen sorular nasıl çözülecek? Sana orayı da anlatacağım. Merak etme. Şimdi hızlıca on bölümü lütfen bitir. Daha sonra paragraf sorularına geçelim seninle. Eh, takipte kal ve hoşça kal.